Arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün video biraz geç kaldı, farkındayım ama ancak zamanım oldu. Bahislerimi çıkarttım detaylı bir şekilde. Dünya futbolunu değerlendirdim, bilginiz olsun. Dünkü paylaşmış olduğum 15 adet bahisimiz vardı. Bunların yaklaşık sadece 4 tanesi kaybetti. Geri kalan hepsi kazandı. Oynayan arkadaşlar varsa aralarından seçip değerlendiren tebrik ediyorum. Sizlere her defasında söylüyorum 3 tane bahisten fazla oynamayın diye arkadaşlar. Ve canlı bahis ilgilenen arkadaşlar varsa beni takip edebilir. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu aralar canlı bahise de ağırlık vereceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Fırsatım dokundu, fırsatım oldukça. Ve ücret karşılığında talep etmiyorum, bilginiz olsun. Aralarından kasanızı katladığınız zaman bahis almayı da bırakmanızı tavsiye ediyorum. Canlı bahis normal kasa yönetimiyle devam edilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sizler kasanızı bazen katlıyorsunuz, duyuyorum. Ondan sonra kasa katlamadan sonra siz hala bahis almaya devam ediyorsunuz ve kaybediyorsunuz. Bu arada bahislerimde bunlar 14 adet bahis paylaştım. 16.30'da başlayacak olan bahislerimiz yaklaşık 11'e kadar devam edecek. Bizler sizin tanıdığınız gibi böyle üçkağıtçı adamlara benzemeyiz. Kimsenin kasasını almayız. Kimseden herhangi bir şekilde para talep etmeyiz. Ve buna rağmen de birçok eleştiriye maruz kalıyoruz. Çünkü niye? İnsanlar gerçekten canları yanmış, dolandırılmış vesaire vesaire sıkıntı içerisinde çok geçmiş arkadaşlar var. O yüzden de böyle durumlara alışıyoruz yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne desek boş. Bugünkü bahislerimi tekrardan gösteriyorum. Bunlar yavaş yavaş göstereyim. Dünya bahis ortalaması ile devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bültendeki bahisleri tercih ediyorum. Bültende olmayan bahisleri sizlere vermiyorum. Biliyorsunuz ki Betis'te ben her normal canlı bahisleri veriyorum. Bu şekilde bahisleri nadir veriyorum ama genel itibariyle şunu söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle güncel bahisleri veriyorum. Nesine de biliyorsunuz ki burası da elektronik parayla oynanan bir bahis sitesi olduğu için nasıl atıyorum yurt dışı kaynak sitelerde oynuyorsanızsa buradaki mantık da aynıdır. Bunu da söylemek istiyorum. Yani Nesine'de oynayan arkadaşlar da kendini şey zannetmesin, işte yok kasa farklı yönetiliyor vesaire. Kasa her zaman aynı yönetilir. Nesine'deki kasa da aynıdır. Bizim oynamış olduğumuz sitelerde de aynıdır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalıma destek vermeyi unutmayın. Son zamanlarda görüntülenme ve izlenme, beğeni sayılarında müthiş derecede bir azalma var. Bizler de bu işi sonuçta sizlerden ücret karşılığında yapmadığımız için sizlerin de bir like'ını bekliyoruz arkadaşlar. Bunu da bizden esirgemeyin. Şimdilik hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.